Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta yeni gelen güncelleme ile beraber kupa kasacağız. Sushi şeylerini çıkartıp onları deneyeceğiz. Bayağıdır hesaba girmiyordum. Bakalım şu kutuyu da açacağız. Bayağıdır Brawl Stars da gelmiyor zaten. Ve kostüm Makaron Miko muydu? Aynen. Günlük wasabi. Bu arada ekran kötü gözükebilir. Ara ara bende oluyor böyle şeyler. Maça girince düzeliyor. Şöyle tekrar bakalım. Düzeldi mi? Aa, düzelmedi. Şunları açmak istemiyorum ya şu anda. Oyun yani çöker video. Niye yeniden başlar, sorun yok. Hem bak, sushi açmak için hemen bir hızlıca sushi açmak için burada süper ender. Şimdi ne alacağız? Oyuncu simgesi. Aldık. Balıklı malıklı. Ve sushi. Sushi'ye bakalım. Yok, direkt ikiye böldü. Böldük biraz. Açmak için dokun. Gelecek mi acaba? Nasıl olacağını da tam bilmiyorum ama. O ikiye bölündü. Bu ne? Hiper şarj. Ekstra acı. Belli olan ne? Bunlar ne? Penny. Süperiyle iki top bırakır. Değişik bir özellik. Bunları şu an almayacağım. Gerek yok video için almaya. Daha fazla Brawl Stars videosu gelmesini istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Onun için ben söyleyeyim. Önceki videomu da izlemediyseniz izlemenizi öneririm. Şu Yao Yong. Bunu alacağım. Yani değiştireceğim. Yeni görev ver. İsterseniz bir Penny'yi deneyelim. Bayağı da yükseltmek lazım. Bunlar ne? Tuz fıçısı. Tamam, bu kadar yeter. Şu sushi'ye girelim. Böyle 4 tane falan diyor. Acı, ekstra acı, çılgın acı, cehennem. Kostümler. Bunda var mı? Aynen, bunda wasabi var.
Şöyle maç başlayacak. Yani şu anlık bir şey yok. Ultiyi dolduralım. İki tane attı. Normalde bir tane atmıyor muydu? Şöyle bir koyalım. He. Diyorsun. Canım çok az. Lan. Mal mıyım oğlum ben? Hayır. Bak orada bir internet koptu. Sıkıntıydık. Bu arada arkadaşlar yeni oyun fikirleriniz varsa yazabilirsiniz. İzlemek, görmek istediğiniz oyunlar onları yazabilirsiniz. DLS, Brawl Stars hepsini yani izlemek sizi sıkabilir. Hepsi, hep bunlar izlemek sıkabilir. Çok özür dilerim, konuşamadım. Yeni oyunlar isterseniz çekebilirim. Bu videodan önce bir futbol kariyer çarkı videosu çektim. Onu da izleyebilirsiniz. O da yeni bir oyun içeriği. Onun yorumlarının altında da isminizi yazıp bir dahaki futbol kariyer çarkı oyunu oynarsak siz de yapabilirim, onu da tekrardan belirteyim. Bu arada Brawl Stars kulübümüze de katılabilirsiniz. King of K adı. Bir tane short videomuzda da bulunmakta. Aktif bir kanal değiliz. Çünkü Soğanlı Menemen ve Ayaz Baba çok aktif değiller artık. <clears throat> Eskisi gibi YouTube'da. Şöyle hemen. Hemen şöyle aldık. Ölelim. Ölelim. Vallahi öleceğiz. Sushi'mizi de açalım bir bakalım. Videomuzu bitiririz büyük ihtimal.
Evet şöyle. Ve maçı bitirdik. Kısa bir sushi şeyden deneme videosu oldu. Şunu da açalım. Bir şey gelmedi. Şunlar da bir açalım. Destansı. Evet. Video bu kadar olsun. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.